Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli kararlarını alması sonucu kapatılması üzerine Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. Mustafa Kemal Meclis Başkanı seçildi. Meclise bir önerge verdi. Önergede hükümet kurmak zorunludur. Milli iradeyi milletin geleceğine hakim kılmak esastır. Meclis üzerinde hiçbir güç ve makam yoktur. Meclis, yasama, yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Meclisten seçilecek ve vekil olarak görevlendirilecek kurul, hükümet işlerine bakacaktır. Padişah ve halife baskıdan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasaya uygun esaslar içinde yerini alacaktır ifadelerini kullanmıştır. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel özellikleri şunlardır. Ulusal egemenliğe dayalı yeni bir devletin kuruluşunu sağlamıştır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı ilan ettiği için kurucu meclis niteliğini taşımaktadır. Savaş yıllarında çalışan olağanüstü yetkilere sahip bir meclistir. Güçler Birliği esasını kullanır. Yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendinde toplamıştır. Bu durum antidemokratiktir ancak savaş döneminde göreve başladığı için meclisin hızlı karar alıp uygulaması gerekmektedir. Meclis hükümeti modelini benimsemiştir. Bu sistemde bakanlar meclisten tek tek güven oyu alır. Bakanlar Kurulu'nun topluca güven oyu alması uygulamasından daha zor bir uygulamadır. Bu nedenle ileride hükümet bunalımına yol açacağı için Cumhuriyet'in ilanından sonra kabine sistemine geçilmesine karar verilecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir başka özelliği milli bir meclis niteliği taşımasıdır. İhtilalcidir. Çünkü bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldıracaktır ve bu döneminin tek inkılabıdır. Halkçı ve demokratiktir. Halkın sorunlarıyla ilgilenen ve üyeleri seçimle iş başına gelen bir meclistir. Kurtuluş Savaşı'nın başarıyla sonuçlanmasını sağlayacaktır. Önemli çalışmaları şunlardır. İlk çıkardığı kanun ağnam vergisinin artırılması yönünde oldu. Böylece ekonomik sorunları çözmeye çalıştı. Düzenli ordu kuruldu. Teşkilat-ı Esasiye yani ilk anayasa bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kabul edildi. İstiklal Marşı kabul edildi. Meclis iç tüzüğü ile ilgili düzenlemeler anlamına gelen Nisab-ı Müzakere Kanunu çıkarıldı. Asker kaçaklarını önlemek için firariler hakkında kanun çıkarıldı. İlk kez İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırma sürecinde Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. Gereksiz harcama yapılmaması için Meni İsrafat Kanunu çıkarıldı. İçki Yasağı Yasası yani Meni Müskirat Yasası çıkarıldı. Çünkü içkilerin vergileri itilaflar tarafından toplanıyordu.
Londra Konferansı'na katılmanın yanı sıra Gümrü Anlaşması, Moskova Anlaşması, Türk-Afgan Dostluk Anlaşması, Ankara ve Kars Anlaşmaları ve Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştır. Lozan Barış Görüşmeleri için delege gönderen bu meclistir. Ancak Lozan Anlaşması'nı onaylayan ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı dört çeşit ayaklanma çıkmıştır. Bunlar doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkan ayaklanmalar, İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin birlikte çıkardığı ayaklanmalar, Kuvayi Milliye şeflerinin ayaklanmaları ve azınlık ayaklanmaları olarak başlıklandırılabilir. Doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibatiye yani Halifelik Ordusu ayaklanmalarıdır. İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından çıkarılan ayaklanmalar ise Bolu, Düzce, Hendek, Yozgat'ta Çapanoğulları, Konya'da Delibaş Mehmet, Adapazarı, Afyon'da Çopur Musa, Koçgiri, Ali Batı, Milli Aşireti, Cemil Çeto, Şeyh Eşref ve Şeyh Recep ayaklanmalarıdır. Bu ayaklanmaların bastırılmasında önemli katkı sunan Kuvayi Milliye şefleri de ayaklanmıştır. Çünkü düzenli ordunun kuruluş sürecinde bekledikleri rütbelere getirilmemişlerdir. Birlikleriyle düzenli orduya katılmak istemeyen ve direnen Kuvayi Milliye şeflerinin çıkardığı ayaklanmaların en önemlisi Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe ayaklanmalarıdır. Çerkez Ethem, Kuvayi Seyyare adı verilen birlikleriyle ayaklanmaların bastırılmasında ve Yunan ordusunun engellenmesinde oldukça başarılı olmuştur. Çerkez Ethem ayaklanması Birinci İnönü Savaşı sürecinde bastırılacaktır. Ayaklanmalara katılanlara karşı Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılmış ve yargılama yapmak üzere İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'ye İstanbul Hükümeti'nin fetvalarına karşılık karşı fetva hazırlatılmıştır. Seyyar jandarma müfrezeleri kurulmuştur. İstanbul Hükümeti'nin kurduğu nasihat heyetlerine karşı halkı bilinçlendirmek için irşat heyetleri kurulmuştur. İstanbul Hükümeti ile her türlü iletişim kesilmiştir. Sonuç olarak Batı Anadolu ve Güney illerindeki ayaklanmalar Kuvayi Milliye güçleri, Koçgiri ve Pontus ayaklanmalar ise Merkez Ordusu tarafından bastırılmıştır. Ayaklanmaların bastırılması her ne kadar merkezi otoriteyi güçlendirmiş olsa da Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını geciktirmiştir. Çünkü silah ve mühimmatın azalmasına neden olmuştur.